Zafer'i deplasmanda yenmeye karar verdim ama yenemezsem de ben boku yedim. Ne olacak şimdi sayın seyirciler gözlerinizden göreceksiniz. Ben bunu yemem, buraları hep kusarım. Zafer bunu değiştirebilir miyiz baba?
Yok baba niye öyle?
Sadece babamıza yaz.
Allah sizlerin üstüne kaydetmek onlar. Nereye kaydediyor? Hiçbir.
Zaman tuttunuz mu?
Gel la başla.
Dur başla.
Baba ben bunu yiyemem bunu.
Tamam başla. Pizzayı kestin mi ama? Gitti. Başlatıyorum.
Ben bu sadeliği yiyemem.
Bana ne kardeşim?
Abi.
Sen bana öyle söyleme. Onu yiyeyim ben. Kaç saniye vereyim? Dur.
Yer onu haydi.
Sade yiyemem.
Bilemem bunu bana aynısı. <laughs> Ben hiç yemem kusacağım çünkü. Ben hepsini yerim.
Ben yerim, neden yiyemem? Gülmekten yiyemem.
Osman'cığım vaz mı geçtin?
Yok, pes yok.
Başlatıyorum.
Yenilme var, pes yok.
Tamam.
Kaç saniye verirsiniz?
Koy. Kaç dedik?
50 50. 50 dedik tamam.
Tamam başla.
1 2 3.
<laughs> Yarasın tosunumu.
Bırak şu ayısını. Oh.
Karpuz kabuğu.
Kaç dakika oldu yavrum? Yakanın ışığını.
Osman.
Ağlarım aga.
<laughs> Size altına.
Hemen sigara.
<laughs>
Şu tahta gel, siz denemeye. Sakın deneme.
Sakın denemeyin. Evde çocuklarınıza izletmeyin bunu. Kusayım. Bitti kazandı. Bitti kazandı.
Budur, budur, budur. Borç morç yok. Rövanşını da kazandık.